Değerli dostlarım, bir insanın ulaşabileceği en yüce nokta, içtenlik ve cömertlik ile başka insanları, canlı cansız tüm varlıkları hiçbir karşılık beklemeden sevmektir. Gönüllülük duygusu ve sevgi her insanın ruhunda, özünde sınırsız şekilde mevcuttur. Bu sınırsız değeri yaşamımıza katmak ve sevgi yolunda yürüyebilmek için sevginin ve gönüllülüğün öğrenilmesi, yaşamımızda aktif olarak bulunması gerekir. Gönüllülük ve sevginin öğrenildiği yer ailedir. Gönüllülüğü ve sevgiyi ailede öğrenemeyenin başka yerlerde öğrenmesi çok zordur. Yaşamın anlamına ulaşmak ve mutlu olmak isteyen herkes için sevginin hedefi olan gönüllülük, inanılmaz lezzetler sunan yüce bir insanlık yoludur. Sizin yaşamınızın da gönüllülük ile lezzetlerle dolu olmasını dilerim.